Sık sık sosyal medyada denk geldiğimiz, takip ettiğimiz genel bir kanı var. Suriyeli, Afgan, İranlı, artık hangi uyruklu olduğu bilmediğim veyahut da hepsinden olabilir aynı kanı. Türkiye'den Türkleri göndereceğiz. Biz gitmiyoruz gibi. Sözde kendinden emin bir şekilde, hatta alaycı bir şekilde kısa videolar atıyorlar. Bakın, Ermeni mübadelesi, yedi düvelin üstümüze çökmesi, ya bunların altından kalkıp bizim yeni bir vatan kurmamız dünya tarihine altın harflerle yazılmıştır. Göçmenler yasasını bir maddeyle bütün göçmenleri yurt dışına geldikleri yere gönderebilecek kanunu, nizamı, hakkı, kuvveti gösterebilecek iradedeyiz. Vatan Severler Partisi olarak ben ve benim gibi düşünen birçok siyasi parti lideri, birçok siyasi parti yönetim kurulu aynı fikirde tek çatı altında biz birleşiriz. Vatan savunmasını, vatanseverliği, gerçek anlamda vatanseverliği yasal yollardan elbette ki sağlayacağız. Şuna emin olsunlar ki bu topraklar